Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar, tır simülatör, yani ne oynuyoruz? Otobüs simülatör oynuyoruz. Evet. Otobüs simülatör oynuyoruz tabii ki. Ve hadi bakalım. Kariyerimize başlayamadık. Bu ne lan? Kutu aç. Arkadaşlar ben kariyerimi oluşturmuştum arkadaşlar. Takımı, takım adı, şoför falan filan, şirket, her falan filan herkesi hepsini oluşturdum arkadaşlar. Şimdi buradan geç bakalım. Hemen bir tane işe alalım. Hemen bir tane açık hava olsun arkadaşlar. Hava diyor. Sabah tabii ki de olsun. Üf, hava çok iyi olacak. Çevre yükleniyor, yemin et. Şimdi arkadaşlar çevre yükleniyor gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Truck simülatör. Onayla. Ve maç başlıyoruz arkadaşlar. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Harbiden kasıyor lan. <clears throat> Bir dakika. Arkadaşlar biraz kastığı için kusura bakmayın. Oha. Yolcularımız yok. <clears throat> Evet, yolcularımız yok. Saçma. Hop gidelim. Arkadaşlar kasıyor biraz sanki. Hop. Abi bu ne biçim bu? Bu ne? Koyuna bak. Koyuna bak lan. Abi buraya neden getirdin ki beni? Arkadaşlar F'ye çektim. Hoppala. Abi dur arkadaşlar, kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar vitesi. Oha, bunu yaptı bize bakar mısınız? Çüş.
Abi ya bu ne? Saçmalığa bakar mısınız ya? Arkadaşlar saçmalığa bakar mısınız ya? Hayır bir bakın saçmalığa. Abi şu vitesi de bir de atacağım da. Yaptım. Rota oluşturduk.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Yemin et lan. Arkamızda var 1000 tane şey. Yolculuğumuz başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Haritayı takip edeceğiz. Aha, aşağıda harita var arkadaşlar. Tabii abi gitse. Araba gitsene. Evet araba gide gide. Ben gidiyorum. Tamam. El freni gördünüz mü? Üf.
Sağa dönün.
Arkadaşlar elimden geldiği kadar kurallara uymaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Sinyalimi yakıyorum. Ve sağa dönüyorum. Hop gidiyorum. Geç sağa döneceğim. Hop bakalım. Abi yana geçeceğim de. Arkadaşlar 60 ile gidiyorum. 62 ile elimden geldiği kadar yavaş gidiyorum. Arkamızda o kadar yük var ki. Çekil abi.
Yol ver lan. Doğru düzgün git. Sana diyorum. Doğru düzgün git lan. Selam verdim arkadaşlar. Selamım da buyum işte böyle. Hadi oğlum hızlı git. Abi yolun ortasında tam haritayı takip ediyorum arkadaşlar. Abi şurada biraz yemek yesin miydik lan? Oha polis! Polis! This is polis. Abi bu kadar yavaşlama dememiştim ya. Evet düz gideceğiz. Düz devam edelim. Arkadaşlar ben de o sırada size bir şarkı açayım dur. Abi bu oyunda şarkı açılıyordu. Nerede açılıyordu? Heh.
Ağlamaz mı? Bakıp bakıp
Ya senin şarkını tükeyim ben ya.
yaşamak
Lan geç lan geç lan.
Boşu boşuna mı büyüyorum
Abi bu ne biçim şarkılar?
Derin
Oha! Şarkılara bak.
eğilim.
Oha!
Ben sendeyim.
Oha!
Olsana
Arkadaşlar bu şarkıyı biliyorsunuz değil mi?
şeyim. Bir nefesim en sendeyim.
Oha!
Bakma dışarı ben içerideyim.
Oha! Ne bu Abi!
Ben sendeyim.
Arkadaş!
Olsana sen
Oha! Oha!
Nefesim ensendeyim.
Bir şey diyebilir miyim? Az önceki şarkı nasıl? Oha! Oyundaki şarkı çok gerçekçi. Oha, bir daha çalsın, dur.
Ensendeyim.
Devam.
Bakma dışarı.
Şarkıyı dinleyin arkadaşlar. Şarkılara bak ya. Oyunda bu şarkıların ne işi var lan?
Ne oldu, kıymetlendim mi?
Abi sen de tamam şeyi çıkartma anladık.
Aklın başına mı geldi? Sevmediler mi ben gibi? Olmadı mı?
Hani her şey bitmişti, aşk yeniden geçmişti.
Tamam dur, şeyi çıkarma.
On degree of separation.
Abi sizin yüzünüzden beklemedim ya. Abi. Hadi. Hadi. Ya sen şarkı. La abi araba süremiyorum. Bu ne oldu lan?
Uyumamış, insan insanı kırmış.
Abi ne saçma şarkılar ya.
Böyle cehalet olmaz, böyle cehalet olmaz. Fikrimi seç beni sal da, ben de bir adedeyim. Böyle cehalet olmaz, böyle cehalet olmaz. Fikrimi seç beni sal da, ben de bir adedeyim. Böyle adalet olmaz, böyle adalet olmaz. Haddini bil beni sal da, ben de bir adedeyim.
Böyle adalet olmazmış, olmazmış arkadaşlar.
Benim de bir derdim var.
Yemin et.
İçimde ilk sonbahar var.
Şuradan mazot dolduralım arkadaşlar.
Benim de bir derdim var.
Arkadaşlar buradan mazot dolduralım. Dur bir dakika. Dur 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 dur. Tamam sakin. Şurada bir yemek de yedik de arkadaşlar, dur.
Arkadaşlar şurada biraz yemek yiyelim bir de. Mazot dolumu yapılıyor. Hadi de. Oha. Arkadaşlar şurada biraz yemek yiyelim. Ben neye doğru gidiyorum şu an? Abi arkamda araba varmış. Altıma ettim bir an ya. Bir dakika arkadaşlar. Benim halim bu. Arkadaşlar bir dakika. Abi. Arkadaşlar. Buraya araba... Lan oğlum şimdi de buraya mı geldi? Ne biçim bir... Arkadaşlar. Şu saçmalığa bakar mısınız? Ya. Şu saçmalığa bakar mısınız bir ya? Ya abi oyun alt tarafı şurada bir park yapacağım ya. Yemek mi? Yemek de mi yiyemiyorum? Arkadaşlar biraz yemeğe git. Oo, mercimek çorbası, kuru fasulye, pilav, İskender, simit. Biz ne alak biliyor musun? Öde lan. Abi biraz da dinlense miydim? Öküz gibi gittim yemek yedim ya. Arkadaşlar bakın profesyonel bir... Abi ben neden burada dinlendim? Boş boşuna zaman harcadım ya.
Şimdi bakın. La dur. Hadi arkadaşlar. Oğlum arabamızda radyo bile var ya. Oha. Şunu kapat. Arkadaşlar. Şu anda var ya enerjimiz full. Yok yemeğimiz full. Yemek yememiz full. Oha yemek yedim hala %50. Araba gitmiyor ki. Arkadaşlar bunu açınca ne oluyor? 80'den aşağı düşmüyor. Arkadaşlar araba daha 80'den aşağı düşmeyecek bakın. Bir de gidersin. Hadi oğlum oyun ya. Biraz dinleneyim dedim, onda da bir şey olmadı ki. Bu arada arkadaşlar ben orada yemek yemedim sanki. Abi. Altımı ettim ya. Abi çok kötü gidiyor, kötü gidiyor. Abi tamam, ben de niye şoför olmaz belli ya. Git abi. Aha bizim Mehmet abi gelin. Selam veriyorum. Herkese de selam veriyorum. Ne kadar gerizekalıyım ya.
Koş oğlum. Araba uçuyor uçuyor. Araba gitsene. Ay işte yine 49. Abi araba gaza basılmıyor ki ya. Abi ben frene basmıyorum he. Gaza basıyorum. Ama iniyor. Lan sus lan. Yapacağın işi tüküreyim senin ya. Süreceğin arabayı da. Çaktırmayın. Süreceğin arabayı da ya. Arkadaşlar doğru düzgün araba. Süren yok şu mahallede. Oy. Bu size gelsin. Of, drift'e bak. Polise drift atıyorum. Ceza yazmıyor beyinsiz. Arkadaşlar bakın. Şuradaki drift sizin için gelsin. Bak bak. Of. O ne? En başta ne dedim ben? Elimden gelene kadar kurallara uymaya çalışacağım dedim değil mi? Bakın uyuyor muyum? Abi ne güzel drift atıyor lan. Arkadaşlar ben drift atarak gitmeseydim. Hadi bakalım. Hadi biraz hızlı git. Hadi hızlı git. Hadi hızlı git. Arkadaşlar biraz hızlı gitmem lazım ya. Hadi. Hadi bas. Bas. Daha yol çok var. Arkadaşlar şu anda hastayım. Şu anda da hastayım arkadaşlar. Lütfen birisine geçmiş olsun demeyi unutmasın. Lütfen geçmiş olsun deyin arkadaşlar. Zaten dün de hastaydım. Ondan sonra dün de hastaydım. Hala hastayım yani. Şu anda çok da biraz iyi oldum sanki arkadaşlar. Lütfen yani yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım tünele gideceğiz ya, ses yapacak mıyım? Hadi hızlı hızlı. Allah.
Abi ben de doğru düzgün sevmiyorum ki ya. Yandan araba geliyor. Yol ele. Veriyor zaten. Gerizekalı mısın abi diyorlar. Git lan. Abi dörtlüğü yakma git. Abi dörtlüğü yakma. Abicim dörtlüğü yakmasana. Arkadaşlar bu dörtlüleri yaptı. Herhalde bir şey yapacak. Ne oldu abi? Ne oldu abi? Şu anda yol vermem mi diyor? Ne diyorsun ya? Gitsene abi. La oğlum. Ya bassana abi. Ulan gerizekalı. Şöyle bir sollayayım seni ya. Şöyle bir sollayayım seni. Hop. Ne güzel solladım lan adamı. Ben geliyorum. Arkadaşlar hadi bakalım ya. Hadi ya. Hadi oğlum ya. Polis kontrol. Allah belanı. Polis kontrol noktası arkadaşlar. Polis kontrol noktası. Arkadaşlar polis kontrol edecek. Evet. Polis abi tamam. Arkadaşlar polis noktası burası. Burada bekliyorum. Bekliyorum zaten. Devam edeyim.
Hop. Abi araba da gitmiyor ki. Hadi bakalım. Kontrol noktasına geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gidelim. Hadi bakalım gidelim. Gidelim. Hadi git, uzun yolculuk. Çok uzun yolculuk. Hop. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar burada bırakıyorum. Arkadaşlar burada bırakıyorum çünkü çok uzun bir video arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu nasıl bir...
Abi bu ne biçim bir park etme? Arkadaşlar video böyle umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer devam edersek çok uzun uzun bir video olacak arkadaşlar. Arkadaşlar el freni de çektim. Böyle video oldu arkadaşlar. Çok uzun bir video oldu eğer devam edersem. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.